Sentez Yazılım.
Merhabalar. Bugün sizlere satış dağıtım altındaki bazı raporlardan bahsedeceğim. Satış dağıtım menüsünün içerisinde bütün menülerimizin altında olduğu gibi raporlar diye bir menümüz var. Bu raporların içerisinde kart raporları, hareket raporları, sipariş raporları, irsaliye fatura, KDV iade talebi listeleri gibi listelerimizin yanında satış raporları, kategori raporları ve analizler dediğimiz bölümlerimiz var. Burada en çok kullandığımız ya da bizim için faydalı olacak raporların içerisinde satış fatura listesi, satış irsaliye listesi, müşteri sipariş fiş listesi, açık sipariş raporları ve buna bağlı olarak yüklenilen KDV listesi, ayrıntılı satış raporu gibi raporlarımız olabilir. Raporlardan bir tanesini almak istersek satış fatura listesini aldığımızda ilgili tarih aralığını filtre menümüzün içerisinden alabiliyoruz. Buradan isterseniz bir fiş tipini, isterseniz birçok fiş tipini bir anda alabilirsiniz. Verdiğiniz tarihler arasında ya da verdiğiniz diğer filtre kriterleri arasında belli cari hesaplar olabilir, belli sektör olabilir, belli model grubu olabilir. Bunlardan bir tanesinin içerisinden filtre yapabilirsiniz. Dilerseniz filtre yapmadan da detaylı bir şekilde ön izleme yapabiliyorsunuz. Bu ön izlemelerle beraber de fiş tipi bazında sıralı bir şekilde bir rapor görüyorsunuz. Dilerseniz ekrana diyerek raporu Excel'e attığınızda aynı hücreleri toplayarak sayfa sayfa çıkmasın diye bu şekilde ekrana deyip tek bir tablo halinde alabilirsiniz. Dışa aktar diye bir menümüz var. Buradan isterseniz PDF olarak, isterseniz de Excel dosyası olarak dışa aktarabilirsiniz. Bu ekran üzerinde bazı alanlarınızı isterseniz gruplayabilirsiniz, isterseniz toplama işlemleriyle toplama yaptırabilirsiniz. Veya bu ekranlar üzerinde tekrar koşullu biçimlendirme diyerek belli hücreleri ya da belli içerikleri kendinize göre renklendirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sentez Yazılım, rakiplerine fark at.